Cristiano Ronaldo kalecinin kurtarması imkansız olan bir penaltı numarası keşfetti. Ronaldo 30 yaşına gelmeden önce 75 penaltıdan 22'sini kaçırmıştı. Ancak 30 yaşına geldikten sonra 85 penaltıdan sadece 7'sini kaçırdı. Çünkü bir numara keşfetti ve numara şuydu. Topa doğru yavaşça koşuyor ve topla temas etmeden hemen önce sol ayağını yere çok sert bir şekilde koyuyor. Ve topa vurmadan önce topun biraz havalanmasını sağlıyor. Bu numara topun vuruş gücünü muazzam bir şekilde artırıyor. Ve kalecinin kurtarmasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Cristiano Ronaldo kalecinin kurtarması imkansız olan bir penaltı numarası keşfetti. Ronaldo 30 yaşına gelmeden önce 75 penaltıdan 22'sini kaçırmıştı. Ancak 30 yaşına geldikten sonra 85 penaltıdan sadece 7'sini kaçırdı. Çünkü bir numara keşfetti ve numara şuydu. Topa doğru yavaşça koşuyor ve topla temas etmeden hemen önce sol ayağını yere çok sert bir şekilde koyuyor. Ve topa vurmadan önce topun biraz havalanmasını sağlıyor. Bu numara topun vuruş gücünü muazzam bir şekilde artırıyor. Ve kalecinin kurtarmasını neredeyse imkansız hale getiriyor.